Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlere 29 Haziran 2022 tarihinde gerçekleşecek olan Yengeç Burcu'ndaki yeni aydan bahsedeceğim. Ekranda da gördüğünüz üzere 7 derece 22 dakikada saat 5:52'de İstanbul saatine göre 5:52'de Yengeç Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ay, yani Yengeç Burcu'ndaki bu yeni ay, içsel mutluluk, destek almak, destek vermek, beslemek ve beslenmek, duygular, sezgiler, bilme hali, aile, çocuk, anne figürleri ve yengeç şifa da demek. Yani şifayla da bağlantılı. Şifanın da gündeme geleceğiyle ilgili temalar taşıyor. Şimdi Yengeç Burcu'ndaki bu yeni ay 7 derecede gerçekleşiyor. 7 derece 22 dakikada ve o derecelerde Mirzam isimli bir sabit yıldız var. Bu sabit yıldız Sirius'tan önce yükselen ve Mısırlılarda duyurucu, duyuran olarak adlandırılan bir yıldız ve fikrini söylemekle alakalı bir yıldız. Açıklama yapmak ya da bir mesaj taşımakla ilgili dünyaya yeni fikirler ya da yeni fiziksel beceriler getirmek anlamını barındırıyor içerisinde. Fakat bunun bir diğer etkisi, yani atıl kalan bir tarafı var. O da şu, sonuç elde edemeden durumun sadece potansiyelden ibaret kalmasıyla ilgili bir risk taşıyor kendi içinde. Bu yeni ayın bulunduğu bir menzil var 7 derecede, 7 dereceye denk gelen El Nesre isimli bir durak. Bu pozitif bir menzil. Anlam olarak da ittifaklar, zafer getiren enerjiler, ana konular, esas, yani bizim esasımız, temelimiz fethetmekle alakalı. Aynı zamanda aşk ve evlilik ya da bir amacın gerçekleştirilmesi adına uygun koşulların oluşması, hukuki konular, davalarla alakalı başarıların gelmesi anlamları var ve bir uyarısı var sadece, o da akılcı davranılması, duygulara aşırı kapılıp kontrolün kaybedilme riski olduğu için biraz duyguları kontrol etmeye çalışmakla ilgili bir tema arka planda yatan.
Şimdi bu yeni ay önemli görünümler yapıyor. Detayları anlatacağım. Şimdi Kova burcunda retroda olan bir Satürn'ümüz var. Güney ay düğümü Akrep'te, yeni ay Yengeç'te ve Kuzey ay düğümü de Boğa burcunda gözüküyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Jüpiter de şu anda Koç burcunda 7 derecede. Şimdi burada iki tane açı kalıbı var. İkisi de aslında aynı kalıp. Sadece bir tanesi Kuzey Ay düğümünü daha çok vurgular nitelikte. Şimdi Satürn Güney Ay düğümü arasında bir kare açı var. Görüyorsunuz kırmızı bir açı. Bu açı şöyle Güney Ay düğümüyle yeni ay, yeni ayla Satürn arasında iki tane 1 ve 2 135'lik açı yaparak bu kare açıyla beraber torun çekici dediğimiz açı kalıbını oluşturuyor. Bu birincisi. İkincisinde yine Güney Ay düğümü var. Yine yeni ay var. Yeni ay ile Güney Ay düğümü zaten 135'lik yapıyor. Güney Ay düğümü Jüpiter'e 135'lik yapıyor. Koç burcundaki Jüpiter'e. Jüpiter ve yeni ay 90'lık açı yapıyor. Bu da bir torun kılıcı, pardon, torun çekici ve yeni ayla Jüpiter'in yaptığı 45'lik açılar, iki tane şöyle 45'lik açı var. Şöyle ve şöyle yarı kare dediğimiz. Bunlar da Kuzey Ay düğümünü apex vererek bütün konuyu aslında buraya bağlıyor. 11. ev, yani yeni ay an haritasında 11. ev var. Özgürleşmek konusu. Uranüs çünkü gerçeklere aymak ve özgürleşmekle alakalı. Kuzey Ay düğümü huzurlu ve mutlu bir alana doğru ilerlemekle ilgili, sağlam, güvenli alanlarda bulunmakla ilgili, daha konfor alanları yaratmakla alakalı ve 11. evde idealler, gerçekleştirmek istediğimiz hayaller, gelecek planlarıyla alakalı. Şimdi o detaylara gireceğim zaten. Şimdi öncelikle torun çekici dediğimiz iki tane, yani iki tane ayrı torun çekici var haritada. Şimdi bu Oldukça dinamik bir açı kalıbı. Aslında güçlü bir iradeyi ortaya koymak anlamına geliyor. Zaten kırmızı olması gerilim yükü, yani bir gerilim taşıdığını gösteriyor, bir huzursuzluk olduğunu gösteriyor. Zapt edilmesi zor ve isyankar bir temayı ortaya çıkartıyor. Üçgenin ucundaki gezegenler önemli bizim için. Hani olayı yaratıyor diğer gerilimler ama bu gerilim bir yere bağlanıyor ve orası apex oluyor. O apex de enerjinin çıkış noktası oluyor. Yani üçgenin ucu şu. Yani burada şu görünümde yeni ay. Bu görünümde de güney ay düğümü direkt kuzey ay düğümüne bağlanıp şuralarda yarı kare oluşturduğu için burada bir gerilimli bir uçurtma kalıbına dönüşüyor gördüğünüz gibi. Haliyle bu da kuzey ay düğümüne çıkıyor. Şimdi burada dediğim gibi dinamik bir görünüm var, dinamik bir durum var. Ve inatçı, zapt etmek güç bir konu. Şimdi Apex'te de iki önemli görünüm olduğu için, yani iki önemli durum olduğu için bütün sorunları çözebilecek, rahatlama sağlayabilecek, yani enerjiyi çıkartabileceğimiz alanlar yeni ay ve kuzey ay düğümü. Buna istinaden de bunları yapıcı şekilde kullanabilmekle ilgili ki olumlu noktalara çıktığı için yapıcı olarak kullanabileceğimizi düşünüyorum. Ay menzili de zaten çok güzel. Evet, arka planda bir gerilim var ama bu bir pozitifliğe doğru gidiyor aslında. Bu Torun çekici dediğimiz gerilimli açı kalıbı bir nevi T kareye benziyor. Fakat T kareden bir tık daha az gergin diyelim. Yani T kare çok daha yoğun ve bir şey yaptırtır. Hani direkt böyle yapma eylemine sürükler. Bir tık daha az gergin diyebiliriz bu açı kalıbına. Şimdi yeni ay anında yükselen yengeç görüyoruz yine 9 derece 59 dakikada. Ve bu yengeç yükselen de Alhena isimli yine bir sabit yıldızla birlikte hareket ediyor. Bu da bir misyonu olmak anlamını taşıyor. Farkında olduğu ya da olmadığı bir misyonu olan kişiden bahsediyor. Yani bir kişinin farkında ya da farkında değil bir misyonu var ve bunu taşıyor. Alhena da bunu izah ediyor. Yani bir misyon temasının olduğunu gösteriyor. Şimdi biz bunların hepsini birleştirmeye çalışacağız. Tabii arka planda çalışan Yine yeni ay anında Venüs ve Jüpiter arasında yine bir sekstil açı var. Şurada 60'lık açı. Bu bir potansiyel taşıyor. Mars ve Plüto arasında da kare açı oluşmak üzere. Yani çok yakın zaten birbirine, artık bu bir kare açı. Şimdi hem olumlu hem de çok huzursuz ve bu huzursuzluğun görünür olduğu, dışarıya yansıdığı bir yeni ay bu. Yaşanılan içsel huzursuzluklar, şüpheler, gerilimler bizi sorumluluk almaya itiyor. Ve tabii bu sorumlulukların kaynağı mutlu olmakla ilgili. Yani mutluluk kaynağı, mutlu bir gelecek planı oluşturmak, mutlu olmak, artık özgür olmakla ilgili ve bu yönde bir karar almaya bizi itiyor gibi. Bununla birlikte işte söylenen fikirler, düşünceler, mesajlar, açıklamalar, kararlar gerilim oluşturuyor. Yine Plüto ile Mars da aynı şekilde yoğun bir gerilimi vurguluyor. Yine kendi aralarındaki bu açı kalıbı da çok yoğun bir gerilim olduğunu gösteriyor. Burada tabii bizim fark ettiğimiz şeyler oluyor. Uranüs'le de birlikte mutlu olmak ve mutlu bir gelecek yaratmak fikri göze çarpıyor. Bu nedenle sıkışmış hissettiğimiz durumları açıklıyor gibiyiz ve bunun üzerine yapmak istediklerimizi vurguluyoruz. Vurguluyor gibiyiz bu yeni ayda. Bu vurgular da kendi yaşam misyonumuzu yansıtan ya da kendi yaşam misyonumuza uygun olabileceğimizi düşündüğümüz konular. Aynı zamanda ister istemez sevdiklerimiz, önem verdiğimiz kişiler bir şekilde bu kararlardan dolayı hırslanabilir, durdurmaya ve engellemeye çalışabilirler. Burada zaten bir kare var ve Güney Ay düğümü de Akrep'te, akrebe çekilme eğilimi var.
Yani şüphe duyabilirler, sorun yaratabilirler, kriz çıkabilir, engellemeye çalışabilirler, durdurmaya çalışabilirler. Buna istinaden de sanki biz pek izin vermiyor gibiyiz. Çünkü hem mutlu olmak istiyoruz hem de yepyeni, daha özgür, daha huzurlu, daha keyifli bir gelecek planı yaratmak istiyoruz. Daha hayallerimizin peşine gitmek istiyor gibiyiz. Buradaki konu şu olabilir. Köşe evde gelişen bir durum olduğu için ve yengeç başlangıçları sembolize eder. Öncü bir grup, öncü bir burçta duyguları, mutlu olmayı, mutlu olma istemeyi, mutluluğu başlatan, duyguları başlatan, sevmeyi başlatan bir alan. Konu aşk konusu olabilir birincisi. Evlilik ve ortaklıkla ilgili konular olabilir. Yine çocuk sahibi olmakla ilgili konular olabilir. Bir hobiyi kariyere dökmek ve yepyeni bir gelir alanı oluşturmakla ilgili olabilir. Sadece şöyle bir durum var. Alınan kararları cuma ya da cumartesi itibariyle hayata dökmek, hayata geçirmek çok daha uygun olacak bizim için. Ve aslında arka planda da bu noktada daha kontrollü ve akıllıca ilerleme fırsatını da bulabileceğiz. Çünkü yengeç de zaten çok duygu yoğunluklu. Arka planda zaten hani Güney Ay düğümü akrep, o da çok yoğun bir tutkulu ve duyguları çok yoğun yaşayan bir alanda. Şimdi çok detaya girmeden kısaca yükselenlere de bu yaşanacak temayı hangi alanlarda yaşayabileceklerine değineceğim çok kısaca. Şimdi özellikle yükselen yengeçler birinci evde yaşıyorlar. Sonra gelelim koçlara. Yükselen koçlar dördüncü evde yaşıyorlar gördüğünüz gibi. Oğlağa gelelim. Yükselen oğlaklar yedinci evde yaşıyorlar bu yeni ayı. Terazilere gelelim. Yükselen teraziler direkt 10. evde bu yeni ayı yaşıyorlar. Şimdi bu dördü için, yani Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlaklar için önemli bir yeni ay bu. Ve özellikle 4 ile 10 derece arasında Yükselenler özellikle 4 ve 10 derece arasındaysa, aynı zamanda 4 ve 10 derece arasında yine Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak'ta herhangi bir sembol varsa bu yeni aydan oldukça güçlü bir şekilde etkilenecekler. Özellikle bu dördü için, yani bu dört yükselen için evlilik, boşanma, aşk konuları, kariyer, taşınma, çocuk dünyaya getirme, yepyeni bir aşka yelken açma gibi, hani şehir değiştirmek gibi konuları temsil ediyor. Bunlar güçlü yaşayacaklar. Ama alacakları kararlar bir gerilim yaratıyor. Fakat buna istinaden bunun için adım atma yönünde olabilecekler. Yani onlar için olumlu olacak tabii ki. Sadece oğlak için, yani yükselen oğlaklar için şöyle bir geri geleyim. Fazla gittim. Yükselen oğlaklar bu bir dakika şöyle yapalım. Yükselen oğlaklar, tabii burada ay kaydı ama ay yengeçte gibi düşünebilirsiniz görüntüde. Saati değiştirdiğim için ister istemez ay daha şeye kaydı, ikizlere kaydı ama ay yengeç, yani yeni ayı konuşuyoruz çünkü. Burada yükseleni oğlak olanlar 7. evde yaşayacakları için bu kararı eşleri, ortakları ya da çok önemsedikleri kişiler alıyor olabilirler. Ona istinaden de oğlakların, yani yükselen oğlakların özellikle çok aşırı hırslanmaktan ziyade daha çok sevdikleri alanlarla, yani aşkla, hobiyle, daha mutlu olma eğilimiyle hareket etmelerinde fayda olacak. Özellikle onu uyarmak istedim. Şimdi gelelim boğalara. Koçu söyledik çünkü. Şöyle gelelim. Bu çok ikizlerde kaldı, kafa karışmasın. Şuradan ilerleteyim ben onu. Boğalara gelelim. Şimdi yükselen boğalar bu yeni ayı 3. evde yaşıyorlar. Yeni ayla ilgili bahsettiğim temaları kardeşler, yakın akrabalar, yakın çevre ve kendi fikirleriyle alakalı yaşayacak olabilirler. Bahsettiğim konuları yakın çevresi, kardeşleri de kendi hayatlarında yaşayacak olabilir. Böyle bir temayı hakim olarak görecekler hayatlarında.
İkizlere geldiğimizde onlar ikinci evlerinde yaşıyorlar. Özellikle para konuları, değer yargıları, yetenekleriyle alakalı bir alanda belki artık hani iş değiştirecek olabilirler. Yeni bir gelir kapısı elde etmeye çalışacak olabilirler. Bununla alakalı kararlar verebilecek olabilirler. Para konuları ile ilgili karar verecek olabilirler. Yani mutlu olarak para kazanmanın kararını verecek olabilirler. Aslanlara geldiğimizde yükselen aslanlar bu yeni ayı 12. evlerinde yaşıyorlar ve burası hem sosyal sorumlulukların olduğu, rüyaların olduğu, kontrolsüzce gelişebilecek durumları anlatan bir alan. Aynı zamanda rüyalardan da bahseder. Bilinçaltı çünkü burası. Daha çok bu alanlarla ilgili bir takım kararlar, netleşmeler durumunda kalacak olabilirler. Burada da yine hani bir taşınma konusu olabilir. Belki daha mutlu hissedebilecekleri bir yere taşınmak, artık gerilimli olsa da evlenmeye evet demek ya da boşanmaya evet demek, bir şeyden ayrılmak, bitirmek ya da yepyeni ittifaklara evet demek. Özellikle kariyerleri ve imajları ile ilgili hani biraz böyle gerilim hissedebilecekleri ama artık mutlu olmakla ilgili bir karar aldıkları noktaya doğru gidiyor gibiler. Başaklara geldiğimizde Başaklar bu yeni ayı 11. evlerinde yaşıyorlar ve burası gelecek planlarıyla alakalı bir ev, idealler, arkadaşlar, arkadaş çevreleri, girdikleri gruplar, burayla ilgili, bu alanla ilgili ama daha çok böyle gelecek planı gibi tahminim, gelecek planlarıyla alakalı bir takım kararlar alacak olabilirler. Artık hani daha mutlu, hayata daha mutlu gözlerle bakmak, daha mutlu hissetmek ile alakalı. Ama zihinsel olarak biraz böyle negatife meyilli bir süreçten geçiyorlar. Güney Ay düğümü 3. evlerinde olduğu için çok şüphelere kapılmadan, çok negatif düşüncelere kapılmadan daha çok böyle güvenli alanlar yaratmaya, mutlu olabilecekleri alanlar yaratmaya yönelebilirler. Ve gelecekle ilgili daha böyle mutluluk verici noktalara gitmek adına belki işte bu çok gerilimli hissederek bir evlilik konusu gündeme gelebilir onlar için. Onun dışında Akreplere geldiğimizde yükselen akrepler bu yeni ayı 9. evde yaşıyorlar ve 9. evde yurt dışı konuları, yayıncılık, akademik alanlar, internet alanı, yabancı kültürler, farklı hayat felsefeleri yaratma, hayat felsefesi oluşturma, farklı ülkelere gitme, belki çok sevdikleri bir tatile çıkabilirler. Eşleri, ortakları, sevdikleri kişilerle. Bu aynı zamanda eş, ortak, çok önem verdikleri kişilerden bir destek almak, hani birlikte bir tatile gitmekle ilgili de olabilir. Fakat işte akrep yükselenler biraz gerilimli hissediyor olabilirler. Sağlık ve iş konularıyla ilgili de gelişebilecek bir durum. Yani kendileri biraz manipüle ediyor gibiler. Biraz rahat olmaya, serbest olmaya ihtiyaçları var. İşte bunu belki hani eş sağlayacak olabilir. Aynı zamanda evlilik konusu biraz kasıp geriyorsa onları artık hani evet demenin zamanı diyebiliriz. Yani yükselen akrepler önemli bir süreçten geçiyorlar. Çünkü bu yıl Temmuz ayına kadar çok kritik bir süreçten geçiyorlar ve hayat aslında onları biraz böyle gevşetmeye, rahatlatmaya, biraz kontrolü karşı tarafa vermeye doğru itiyor. Çünkü yepyeni bir temel atıyorlar aslında. Daha özgür hissedebilecekleri, önemli kararlar aldıkları, beraber hareket etmeyi öğrenebilecekleri, gerçek anlamda karşı tarafa güvenebilmeyi öğrenebilecekleri bir dönem yaşıyorlar. O yüzden hani evlilik, ortaklık konuları onlar için kıymetli. Çünkü görünümler eşlerini, ortaklarını ve çok önemsedikleri insanları destekliyor şeklinde gözüküyor. O yüzden önemli bir süreç geçiriyorlar. Tabii kontrolü elden bırakmak istemedikleri için zorlanıyor olabilirler. Şimdi yaylara gelelim çok fazla uzatmadan. Yaylar da 8. evde yaşıyorlar. 8. ev miras konuları, ortak ve serbest alandan gelen gelirler anlamına geliyor. İşte belki bir prim olabilir, çok uzun zamandan beri bekledikleri haklarını alamadıklarını düşündükleri bir geliri hani bekliyorlarsa onunla ilgili bir karar çıkıp onların eline geçebilir. Bir miras konusu ya da hak ettiklerini düşündükleri bir para konusu. Sonrasında kovalara gelelim.
Yükselen kovalarda 6. evlerinde yaşıyorlar. Burası günlük rutinler, iş konuları, sağlık riskleri, evcil hayvanlar, kendi işlerini yapıyorlarsa çalışanlarla, çalışanlarıyla ilgili alanlar, burayla ilgili gündemleri olabilir. Bütün o yeni ayla ilgili bahsettiğim konuları burada yaşayacak olabilirler. Gelelim yükselen balıklara. Yükselen balıklar da bu yeni ayı 5. evlerinde yaşıyorlar. 5. ev çok güzel bir ev. Aşk, çocuk, hobiler, hayattan keyif alınan yerlerden bahsediyor. Burayla alakalı bazı kararlar alacak olabilirler. Belki hani aileye bir çocuğun katılması olabilir, bir aşka yelken açmak olabilir. Belki bir hobiyi artık işe çevirmek ya da işlerine katmakla ilgili bir tema olabilir. Ama daha çok olumlu anlamda bunu yaşayabileceklerini düşünüyoruz. Ve şimdilik bu kadar benim izah edeceklerim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu yeni ayda en güzel kararları, yani hayatınızla ilgili en mutlu olabileceğiniz kararları, en değerli kararları alırsınız ve uygulayabilirsiniz dilerim. En en güzeller sizlerle olsun. Bu yeni ay hepimiz için hayırlara vesile olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.